Sevgili dostlar, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. Milli Maçlar haftasındayız biliyorsunuz ki ama biz yine videolarımızı Milli Maçlar haftası da paylaşacağımızı belirtmek istiyorum. 14 Kasım Perşembe gününden 3 maç hazırladım. 15 Kasım Cuma gününden de 4 maç tahmininde bulunacağım. Biliyorsunuz ki gruplarımız var. Müthiş bir performansla ilerliyoruz arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü bir seviyede haftalardır çok güzel, çok başarılı bir şekilde ilerlediğimizi de belirtmek isterim. Ekranda özel loca kumbara kuponumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, tamamen kasa kontrolüyle ilerliyoruz ve bu doğrultuda ek gelir elde ediyoruz. 16 adet kumbara kuponu paylaşmışız. 13 tanesi başarılı. Buna önerdiğimiz miktarlar sadece 7K, ekranda görmüş olduğunuz bir kuponumuz var. Geri kalan arkadaşlar 16 kuponunda hepsi 3 ile 3500, yani 3000 ile 3500 TL arası önerdik ve buradan da gerçekten çok güzel bir kar marjı elde ettiğimizi söyleyebilirim. Ekranda özel loca rol kuponumuzu görüyorsunuz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki özel loca grubumuzun zaten ana kuponu kumbara kuponumuz, günlük al çekil yaptığımız, bir de rol yapıyoruz. Ve bu rol sisteminde de müthiş bir başarıya yine ulaştık arkadaşlar. Yeni başladık ve başladığımız bu sistemde gerçekten ekstra bize çok güzel ek gelir sağlatıyor. Sadece 2K'yı kullanarak arkadaşlar 4 günde 14.600 net kar elde ettik arkadaşlar. Sadece 2K'yı kullanarak. Bakın burası çünkü çok önemli. Bizim sistemimiz rol kuponumuzda arkadaşlar 3 gün seri yapıyoruz. 3 gün yaptığımız o seriyi kar marjı neyse çekip cebimize koyuyoruz. 4. gün yine örnek veriyorum 2K ile mi başladık? 3 gün seri yaptık. Çektik yaptığımız karı. 4. gün yine 2K vurarak gidiyoruz. Yani bu böyle gidiyor hep. 3 kupon serisi yap, yaptığımız karı çek cebimize koy. Ondan sonra 4. gün yine aynı şekilde 2K ile devam et. Bu şekilde ilerliyoruz. Ekstra kuponlarımızda da yine müthiş bir başarıya ulaştık arkadaşlar. Çok güzel bir ritim aldık. Tabii ki milli maçlar girdi araya. Milli maçlarda nasıl ilerleyeceğimizi öncelikle iletişim adreslerimizi verdikten sonra anlatacağım. Arkadaşlar 2 maç analiz 01 Instagram hesabım veya e-mail adresimiz 2maçanaliz gmail.com üzerinden bizlerle birlikte profesyonel çalışmak isteyen arkadaşlarımız kupon ve analizlerimizi beğeniyorlarsa yıldız taktiğimiz var. Kumbara usulü günlük al çekil yaptığımız sistemi yıllardır anlatıyorum. Kumbara ve rol kuponu artık ekledik arkadaşlar. Kumbara ve rol kuponunu kullanmak isteyen değerli dostlarımız 2 maç analiz 01 Instagram hesabımdan veya e-mail adresimiz yine hatırlatmak istiyorum. 2 maç analiz gmail.com üzerinden bizlere ulaşarak Sosyal içerik üreticiliği 20B yasası dahilinde IBAN yoluyla da aramıza katılım sağlayabilir. IBAN yoluyla ufak tefek indirimlerimiz oluyor. Onun dışında katıl butonu da zaten aktif. Dileyen arkadaşlarımız katıl butonunu tercih edebilir. Arkadaşlar, kumbara kuponumuz tamamen kasa kontrolüyle ilerlediğimiz, günlük al çekil yaptığımız, yıllardır uyguladığımız kuponumuz özel loca grubunda zaten zabıtı belli. Yani tek bir zabıtı var. Bir de bunun yanına özel loca rol kuponunu getirdik. Yani az önceki sizlere vermiş olduğum rakam özel loca rolden elde ettiğimiz gelirin rakamı sadece arkadaşlar. Bir de kumbara gelirimiz var. 16'da 13 şekilde ilerliyoruz. Bunu da önden söylemek istedim. Orası yanlış anlaşılmasın diye. Şunu da belirteceğim. Milli maçlara giriyoruz. Milli maçlar biliyorsunuz ki arkadaşlar sağ solu belli olmuyor. Birazdan bahsedeceğim zaten. O yüzden gruplarımızda milli maçlar dönemi katılacak olan arkadaşlarımıza şunu belirtmek istiyorum ki milli maçlar dönemi özel loca grubumuzda tamamen temkinli gideceğiz. Yani genel boyutta maçlarımız MS 1.5 üstü şeklinde olacak. Yani gelme olasılığı en yüksek tercihlere yöneleceğiz arkadaşlar. Ve miktarları da azaltacağız. Yani 3K atıyorsak normal ligler zamanı arkadaşlar, milli maçlar dönemi 1K atacağız. Bunu da buradan söylemiş olayım. Yani tamamen temkinli gideceğim milli maçları. Tabii ki kimseye kesin taahhüt garanti vermiyoruz arkadaşlar. Hiçbir şekilde zaten bu işin kesin taahhüt garantisi olmaz. Kumar boyutu oynayan her zaman kaybeder. Bunu her defasında belirtiyorum. Hırs yaparak sabırsızca oynayan arkadaşlarımız her zaman kaybeder. Kendisine kota koyup işte şu parayı şu kadar yapacağım böyle hayal ürünleriyle gezen arkadaşlarımız her zaman kaybeder. Bunu da belirteyim. Bu işlerden arkadaşlar kimse zengin olamaz. Sadece ek gelir sağlayabiliriz. Yaptığımız başarılarda, belli bir sistem doğrultusunda yapılan başarılarda daha doğrusu bu şekilde zaten biz gruplarımızda ilerliyoruz. Videolarımızda da sizlere kayda değer güzel tercihlerde bulunuyoruz. Tabii ki milli maçlar, bu arada milli maçların sağ solu belli olmuyor diyordum ya arkadaşlar ben. Gerçekten yani bunu yıllardır da kullanıyorum arkadaşlar. Analizi yok. Milli maçların herhangi bir analizi yok arkadaşlar. O yüzden milli maçlar dönemini oynayacak olan arkadaşlarımız temkinli, minimal bir şekilde değerlendirsin. Bunu da belirtmek isterim. Şimdi ilk mücadelemizle başlayalım. Belçika İtalya. Şimdi bu maçı değerlendirmeden önce puan durumuna bakmak istiyorum. 10 puanla lider konumda olan İtalya ikinci sırada, Fransa 9 puanda, 3. sırada 4 puanlı Belçika var. Öncelikle Belçika zaten son şampiyonayı da iyi geçiremedi. Uluslar Ligi'nde de yine vasat futbolunu devam ettiriyor. Açıkça konuşayım, Belçika'nın geçtiğimiz yıllardaki o jenerasyonu kupa görememesine üzüldüm. Çünkü gerçekten çok güzel bir jenerasyonu vardı. Tabii ki daha öyle bir jenerasyon yakalayabilir mi? Burası soru işareti. Şu anki elindeki mevcut kadro oyuncularının kalitesi iyi bir seviyede ama bunu sahaya süremediklerini, belki zamanla daha iyi bir seviyeye geleceklerini düşünüyorum ama şimdilik performans açısından sıkıntılı bir Belçika var. Açıkçası İtalya'yı ben iyi bir Uluslar Ligi başlangıcı beklemiyordum. İtalya adına konuşmak istiyorum. Çünkü şampiyonadan sonra bayağı bir yapılandırmaya gittiler. Kadro üzerinde değişikliklere gittiler. Böyle takımlar genel boyutta sıkıntı yaşayabiliyor arkadaşlar ama Fransa karşısında açıkçası hani Fransa'yı da ele almak istemiyorum. Yani Fransa'nın durumu da ortada. Evet, İtalya Fransa'yı yendi ama yine de mental ve özgüven açısından İtalya için bence her şey yolunda ilerlediğini söyleyebilirim. Şimdi bu karşılaşmanın biliyorsunuz ki yine geçtiğimiz aylarda iki takım yine karşı karşıya gelmişti ve bizlere gerçekten goller yönünden keyif veren bir karşılaşma izletmişti. Belki kırmızı kartın da etkisi olabilir. Ama şunu belirteceğim. Böyle maçlara insanlar atlama gidiyor. Balıklama atlıyor. Tabii ki ben bu cümleyi kurarken şu amaçlı kuruyorum. Bu maçı bütün yazarlar, bütün dünya, bütün iddaa oynayan herkes karşılıklı gol var kuponuna yazar. Sokaktaki hiç futbolla alakası olmayan bir amcaya bile soralım. Diyelim amca bu maç ne olur? Böyle de tercihleri belirtelim. Direkt der ki iki takım da birbirine gol atar. Yani o yüzden hani böyle karşılaşmaları ben evet karşılıklı gol var gelmez diye gelip burada sizlere sunmam. Ben sadece iddaa psikolojisiyle bakarak bunu belirtiyorum. Zaten bu karşılaşmanın matematiksel, olasılıksal bazda da karşılıklı gol var gelme olasılığı çok yüksek kardeşim. Gelip bunu sizlere anlatmayacağım burada. Ben milli maçlardan her zaman bir sakatlık beklerim. Her zaman böyle sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. O yüzden temkinli gidelim diye söylüyorum. Ben burada mesela iki takımın öncelikle korner ortalamasına baktım. Fena değil. Yani korner açıkçası bu maçtan bizi hem karşılıklı gol var oynayacak olan arkadaşlarımızı biz hani önünü kesmeyelim. Oynasınlar. İçinden geçiyorsa oyna. Ben gelmez anlamı konuşmuyorum. Ben farklı tercihe gidiyorum. Çünkü herkes karşılıklı gol var vuracak. Ben burada kornere gidiyorum. En ideal tercihim arkadaşlar 8.5 üstü korner olacak. Ha, onun dışında ben korner oynamıyorum. Bana işte maç hakkında farklı bir tercih verir misin diyen arkadaşlarımız da olabilir. Belçika herhangi bir yarı kazanır. Bakın bu maçtan böyle ya 2'den 0 ya 1'den 0 ayarı bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben burada Belçika herhangi bir yarı kazanır tercihini de hani korner oynamayacak olan arkadaşlarımız ideal olarak değerlendirebilir. Gelelim bir diğer mücadelemize. Yunanistan İngiltere öncelikle arkadaşlar Yunanistan Uluslar Ligi'nde hani son dönemlere bakacak olursak gerçekten performans açısından yükselişte olan bir ekip olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki oyunculara özgüven, mental yine Yunanistan bu seviyede oynadığı sürece tabii ki kötü oyun oynasalar bile gol üretebilecek kapasitede oluyorlar. Çünkü ben bunu her zaman söylüyorum. Ritim almış olan bir takım Gol üretme konusunda da sıkıntı yaşamıyor. Kötü oynadığı bir karşılaşmada bile yani bir şekilde o şansları yaver gidiyor ve golü buluyorlar. O yüzden hani Yunanistan bu karşılaşmada gol bulabilir. Bunu belirteyim. Çünkü İngiltere'nin de baktığımız zaman son Uluslar Ligi karşılaşmasında öyle bizlere çok da adil bir futbol oynadıklarını göstermediler. Yani ne yapacakları da belli olmayan bir futbol yapısıyla sahada olduklarını, her türlü sürpriz de çıkıyor maçlarında, değil mi? Bakıyorsun mesela ilk karşılaşma 40 kaç 45 yıl sonra mı ne? İngiltere Yunanistan'a yeniliyor yani. 45 yıl sonraydı yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki bu özgüven hani biraz da Yunanistanlı oyuncularda daha pozitif bir şekilde yansıyacaktır. Şimdi burada ilk mücadeleyi kaybetti. Evet, burada neler yapacak? İngiltere futbolu zaten arkadaşlar genel boyutta 2-3 gol bandına sıkışan bir futbol oynadığını hani matematiksel, istatistiksel bazda konuşacak olursak bu yönde gidelim bu karşılaşmaya. 2-3 gol bandı zaten İngiltere 1-0, 1-1, 2-1, 2-0 ayarı karşılaşmalar çıkardığı için şimdi bu olasılığının gelmeme riski ben net bir şekilde söyleyeyim yani çok az, minimalde yani. Yani burada tercih edilebilecek bence en makul seçenek budur. Bana soracak olursanız ne olur ne olmaz. Hani Yunanistan'ın golüne girersin, maç gider 2-0 biter. Çünkü bu maçta 0-0 beklemediğim için İngiltere eğer ki açılışı yapacaksa Yunanistan cesur futboluyla arkada açık verebilir. İşte örnek veriyorum, maç biter 2-0. O yüzden ne olur ne olmaz 2-3 gol tam bu maça yakışıyor. 1-1 biter vesaire. Biz yine başarılı olmuş oluruz. 2-3 gol en ideal tercihim. Onun dışında mesela İngiltere'nin ikinci yarı daha çok gol atar. Takım golünden bahsediyorum. İngiltere ikinci yarı daha çok gol atar seçeneği de makul duruyor ama biz yine de 2-3 gol bandından ilerleyelim. Slovenya, Norveç'ten devam edelim. Burayı hızlı vereyim arkadaşlar. Ben iki takımdan da gol bekliyorum. Yine tempolu geçeceğini düşünüyorum. Slovenya'nın yine son şampiyonada arkadaşlar teknik adamının farklı bir oyun anlamı oynattığını ve bu takıma pozitif bir şekilde yansıdığını da gözlemledim açıkçası. O yüzden ev sahibinden gol bekliyorum. Norveç'in de hadi bir zahmet yani forvet ve ikinci bölgedeki oyuncularının kalitesine bakarak gol beklediğimi söylemek istiyorum. Yoksa forvet olmasa Norveç gerçekten çok sıradan bir takım olur. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz. Karşılıklı gol var arkadaşlar. Gelelim hemen Cuma gününe. İskoçya, Hırvatistan. Öncelikle bu iki takımı değerlendirecek olursak ilk olarak Hırvatlarla başlamak istiyorum ki yine son şampiyonada vasat bir futbol oynadıklarını, beklentilerin altında kalan bir futbol oynadıklarını gözlemledik. Gruptan dahi çıkamadılar. Son 16'ya da kalamadılar yanılmıyorsam. Açıkçası bundan önceki Dünya Kupaları olsun, işte Avrupa Şampiyonaları olsun, son 10 yılda Hırvatlar son 4'te olduğunu hep görüyorduk değil mi? Çeyrek finaller, yarı finaller veya final oynadıklarını söyleyebilirim. Gayet başarılı bir kadro yapısına ve gayet başarılı bir oyun anlamı sayesinde o noktaya gelmişlerdi. Tabii ki o dönemki oyuncuların artık yaşlandığını, yeni bir jenerasyona yani takımı yönlendirdiklerini görebiliyoruz. Çünkü oyuncular artık yaşlandı değil mi? Bir bakıyorsun Modric mesela. Ha tamam, adamın ölüsü top oynuyor da nereye kadar? O yüzden burada tabii ki böyle bir Hırvatlar adına bir açıklamada bulunmak istedim. Yani bildiğimiz Hırvatistan olmadığını anlatmak adına. Şimdi İskoçlara gelecek olursak ben İskoçları yıllardır, son bir yıldır diyelim daha doğrusu arkadaşlar, hep şunu söylerim. Bakın İskoç futbolu zaten İngiliz futboluna benzer bir futbol oynadığını, hatta Galler'i de işin içine sokacak olursak Galler'in şu yönünü seviyorum. Bakın hızlı hücumlar ayağa paslarla çok iyi çıkıyorlar ama İskoçlarda bu yok. Hızlı hücumlar evet iyi bir şekilde çıkıyorlar. Gol silahları yönünden hızlı hücumlar bir numaraya yazarım İskoçya'ya. Ama ayağa pas konusunda sıkıntı çekiyorlar. Yani ayağa pas konusunda İskoçlar biraz daha sıkıntılı. Ha, burayı düzeltseler gerçekten müthiş bir seviyede ilerlerler. Net net diyorum bakın. Galler'de bu var ama Galler ayağa pası iyi yapıyor ama İskoçlar ayağa pas konusunda sıkıntı biraz yaşıyorlar. Ama hızlı hücumlar gerçekten hani bir numaraya yazacak olduğum gol silahlarından bir tanesi. Hırvatların zaten son maçlarına da baktığımız zaman arkadaşlar pozisyon verme konusunda gerçekten hani böyle evlere şenlik diyebilirim. Hani oyuncu hatalarını da görebiliyoruz yine bu durumlarda. Ben İskoçların kendi evinde hatta puan bile alabileceğini düşünüyorum. Yani buradaki temel tercihim şu: İskoçlardan kesin gol bekliyorum zaten. Ben bunu her zaman söylüyorum bu tezimi. Ben İskoçya'nın gol atamayacağı bir takım yok. Net diyorum. Hani elindeki oyuncu ve oyun anlamlarına bakarak. O yüzden İskoçlardan gol bekliyorum. Hadi bir zahmet Hırvatlar da bulsun. Karşılıklı gol var. Bu karşılaşma için en ideal tercihim olacaktır. Portekiz, Polonya, buraları hızlı geçim isterseniz arkadaşlar. Tabii ki bu karşılaşmada işte goller, Portekiz işte yener 2.5 üstler vesaire, bunlar havada uçuşacak. Şimdi biraz da iddaa psikolojisiyle bakalım. Polonya gol atabilir mi? Şimdi Polonya gol atabilir mi yönünde baktığımız zaman arkadaşlar, Polonya bu karşılaşmada gol bulursa tamam mı? Birçok kişiyi veya bu maç gider 1-1 biter. Birçok kişiyi gerçekten elemiş oluruz. Böyle maçlarda çünkü buralara bakmak gerekiyor. Fikstürde ben mesela dünkü fikstürde ne söyledim sizlere? Hangi maçtı? Belçika, İtalya. Dedim bütün dünya karşılıklı gol var vuracak. Başka bir pencereden bakmamız lazım. Şimdi bu fikstürde de herkesin kuponunda Portekiz yer alacak ama Perşembe günkü fikstürde de herkesin kuponunda İtalya maçı yer alacak. O yüzden bunlara biraz önem verelim diye söylüyorum. Burada ben farklı bir tercihten yine gideceğim. Ben korner bazında gideceğim arkadaşlar. Zaten Portekiz kanat organizasyonunu çok iyi yapıyor. Ve bu doğrultuda hani bize korneri getirsin. Şutlar bazında da yine inşallah o şutlar girmez. Girdiği zaman kornerde biraz belki azalma olabilir ama Ben Portekiz'in yani gerçekten müthiş hızlı kanat oyuncularına sahipler. Leao muydu neydi Milan'da oynayan? Yani müthiş bir oğlan. Çok seviyorum o oğlanı. Ben burada kornere giderim yani. Direkt burada 8.5 üstü korner en ideal tercihim. Onun dışında alternatif kuponlarda da ikinci yarı daha çok gol olur seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Danimarka, İspanya, bakın gerçekçi konuşalım. Bu maç maç sonu 2. Gerçekten hani ben İspanya'nın futbolunu şu anda ekarde edebilecek Avrupa takımı göremiyorum kardeşim. Yani burada evet hani ilk mücadele sanki zorlanmış gibi durmasın da kardeşim ilk mücadele 4-0'lıktı yani. Bunun daha geçtiğimiz aylar İspanya kendi evinde Danimarka ile yaptı ya. Ya 4-0'lık maçtı kardeşim, kimse kimseyi kandırmaz. Danimarka'nın kaleye bir tane isabetli şutu mu ne var yani 90 dakika boyunca. Yanılmıyorsam o da. Ya burada gidip fantazi vesaire aramam ben. Hani bu maçın fantazisi tamam, hani o top kaleye girmez sıfır vesaire olur. Hani sürpriz bazında bir fantazi aramam. Yani burada tabii ki Danimarka biraz daha istekli oynayacaktır. Daha stratejik oynayacaktır. Sert oynayacaktır ki İspanya'nın oyun yapısını bozsun. Çünkü İspanya ayağa pas konusunda çok iyi bir takım. Organize çıkış konusunda çok iyi bir takım. Ya burada kardeşim fantaziye gerek yok. Maç sonu 2. Ben böyle maçlara gider fantazi aramam. Maç sonu 2. Yapıştır. En ideal tercihim de bu yönde. Hani 2-3 gol bandı da yine değerlendirebilir. Yani bazı arkadaşlarımız mesela hani ben tarafa girmem diyenler 2-3 gol bandına da yönelebilir. Öyle hani 4 golleri göreceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar ama yine ilk mücadeleye benzer bir skor çıkacağını düşünüyorum İspanya galibiyeti olarak. İsviçre, Sırbistan ve bu maçta da videomuzu sonlandıralım. Burada da arkadaşlar İsviçre kötü gidiyor. Ben bu kötü gidişatını artık dur diyecektir. İsviçre'nin herhangi bir yarı kazanacağını düşünüyorum bu karşılaşmada arkadaşlar ama ben yine de burada tamamen orana gitmek istiyorum. İsviçre ilk yarıdan gol bulur kardeşim. İsviçre iyi bir şekilde maça başlar. İlk yarıdan gol bulur. İsviçre ilk yarı ev 0.5 gol üstü. Yani İsviçre'nin ilk yarı atacak olduğu bir gol ideal tercihim benim arkadaşlar. Oranı da çok iyi. Bu şekilde de bu maçı yorumlamak istiyorum. Aklınıza yatanlarla birlikte kombinleyebilirsiniz. Hatta şöyle bir kombin de vereyim sizlere. Hırvatistan karşılıklı gol var. Portekiz mücadelesi 8.5 üstü korner, yanına da İspanya maç sonu 2 yazabiliriz. Perşembe gününden de arkadaşlar İngiltere mücadelesi 2-3 gol, yanına da Belçika İtalya mücadelesini 8.5 üstü korner yazabiliriz. Böyle aklınıza yatanlarla birlikte sizler de değerlendirebilirsiniz. Söylediğim gibi gruplarımıza katılmak isteyen dostlarımız varsa bizlere iletişim adreslerimizden ulaşsınlar. Milli maçları temkinli bir şekilde gruplarımızda geçireceğimizi zaten söylemiştim. Tekrara düşmek istemiyorum. Video başında zaten anlattım.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Milli maçlar videomuz hep devam edecek bitene kadar. Ligleri yine sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten olağanüstü bir lig performansıyla da ilerliyoruz. İnşallah bu tempomuzu bozmadan güzel bir şekilde başarılara ulaşırız. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.